Yüzeyler arasında katı model oluşturma işlemleri. Damar noktaları ile üretilen yüzeylerden katı model oluşturma. Damar noktası belirle yöntemi ile oluşturulan üst ve alt yüzeylerden katı model oluşturabilirsiniz. NETPRO/Mine menüsü, yüzeyler arası katı model işlemi ile tabaka adı ve katı model oluşturma yöntemini belirleyebilirsiniz. Üst yüzey seçimini kolaylaştırmak için navigasyondan eksi Z yönünden bakılarak yüzey seçilir. Aynı şekilde alt yüzeyi seçilebilmek için navigasyondan artı Z yönünde bakılarak yüzey seçilir. Sınırı seçebilmek için veri kataloğundan yüzeyler kapatılabilir ve sınır seçimi sağlanılabilir. İşlem sonunda oluşturulan katı model, veri kataloğunda katı modellere otomatik olarak kaydedilir ve anlık bilgi penceresinden görüntülenebilir. Litoloji tanımlarından üretilen yüzeyler arasında katı model oluşturma. Litoloji tanımları ile oluşturulan üst, alt, en alt yüzeylerden belirlediğiniz iki yüzey arasında katı model oluşturabilirsiniz. NETPRO/Mine menüsü, yüzeyler arası katı model işlemi ile tabaka adı ve katı model oluşturma yöntemi belirlenir. Üst yüzey seçimini kolaylaştırmak için navigasyondan eksi Z yönünde bakılarak yüzey seçilir. Aynı şekilde alt yüzeyi seçebilmek için navigasyondan artı Z yönünden bakılarak yüzey seçilir. Sınırı seçebilmek için veri kataloğundan yüzeyler kapatılır. İşlem sonunda oluşturulan katı model, veri kataloğunda katı modellere otomatik olarak kaydedilir ve anlık bilgi penceresi görüntülenir. STR uzantılı enkesit dosyalarının açılması. STR uzantılı dosyalarınızı enkesit dosyası olarak açabilirsiniz. Veri kataloğu, enkesitler üzerine sağ tuş ile yeni grup oluşturulur. Oluşan grup üzerinde sağ tuş enkesit oku işlemi ile STR uzantılı dosyalarınızı toplu olarak NETPRO/Mine'a okutabilirsiniz.
Enkesitlerden katı model oluşturulması. Aktarılan STR uzantılı enkesit dosyalarından tek adımda katı model oluşturabilirsiniz. Katı model oluşturmak istediğiniz enkesit dosyası üzerinde sağ tuş katı model oluştur işlemine giriniz. Model örnekleme detayı ve diğer parametreleri belirleyebilirsiniz. İşlem sonucunda katı model oluşturularak katı model alt katmanlarına kaydedilecektir. Katı model kes işlemleri. Katı model kes işlemi daha önceden oluşturulmuş katı modelin X, Y düzlemi doğrultusunda kesilmesi için kullanılır. NETPRO/Mine menüsü, yüzeyler arası katı model, katı model kes işlemi ile katı model tabaka adı belirlenir. Kesilecek katı model seçilir, ardından sınır seçilir. İşlemin sonucunda kesilmiş katı model hakkında bilgi penceresi açılır. Kotlar arası katı model kes işlemleri. Katı model kes kotlar arası işlemi daha önceden oluşturulmuş katı modelin belirtilen Z düzlemleri, örneğin minimum ve maksimum kotlar boyunca kesilmesi için kullanılır. NETPRO/Mine menüsü, yüzeyler arası katı model, katı model kes kotlar arası işlemiyle minimum ve maksimum Z kot aralığı belirlenir. Kesilecek katı model seçilir. Yüzeyler arasında hacim hesaplama işlemleri. Yüzeyler arasında hacim hesapla işlemi, grafik ekranda seçilen iki yüzey arasındaki hacmin hesaplanmasında kullanılır. NETPRO/Mine menüsü, yüzeyler arası katı model, yüzeyler arası hacim hesaplama işlemiyle grid noktalar arasındaki mesafe belirlenir. Alt ve üst yüzeyler gösterilerek hacim bilgisi elde edilir.
Katı model özelliklerinin 3 boyut ekranında seçilerek görüntülenmesi. Katı model özellikleri işlemi daha önceden oluşturulmuş katı modelin hacim ve üçgen sayılarını sorgulamak için kullanılır. NETPRO/Mine menüsü, yüzeyler arası katı model, katı model özellikleri işlemi ile katı model seçilir. İşlem sonucunda katı model bilgi ekranı görüntülenir.